Sevgili Derecikler, malumunuz üzerine kira artışla ilgili ciddi bir problem var şu an bölgede ve şu an bölgede olmamam hasabıyla bu videoyu çekme zorunluluğu hissettik. Yarın ve bir sonraki gün ödemelerin yapılacağı gün. Buradan biz bütün kiracı arkadaşlara sesimizi iletiyoruz. %60'ın üzerinde yapılan hiçbir kira artışını kabul etmemekle beraber hiçbir kira artışını da ödemeyin. Ve bu anlamda size baskı uygulayacak her ev sahibini direkt oluşturacağımız komisyona mutlaka bildirin. Komisyonda belediye adına zabıta müdürümüz, yine belediye adına fen işleri müdürümüz ve ileride kuracağımız konsey sekreteri olacak. Komisyon bilgilerini biz gün içinde mutlaka ilgili sosyal medya platformlarında paylaşacağız. Buradan tekrar duyuruyoruz. TEFE TÜFE oranına göre yapılmamış hiçbir kira artışını kabul etmeyin ve bu anlamda size baskı uygulayan her ev sahibinde mutlaka bize bildirin. Buradan da tekrar ev sahiplerimize sesleniyoruz. Lütfen Derecik'i yaşanılabilir bir şehir yapabilmek için hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Bu anlamda mutlaka destek bekliyoruz. Eminim Derecik'teki ev sahiplerinin ciddi bir oranı bu bahsettiğimiz kira artış oranını kabul etmiş zaten. Birkaç tane problemli yer var. Onlar da komisyondaki arkadaşlar müdahale edip en yakın zamanda düzelteceklerdir.